Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni ve harika bir videoyla tekrar karşınızdayız. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Sıla Türkoğlu'nun gizli aşkı ortaya çıktı. Alp Nevruz'la aşk iddialarına güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan hangi tepki gelecek? Oyuncu aşkla ilgili sözlere neler söyleyecek? Aşk iddialarına yanıt veren oyuncu Sıla Türkoğlu, Alp Nevruz'la gerçekten ilişki yaşıyor mu? Sosyal medyada birbirlerini takip etmeye başlayan çiftimiz Sıla Türkoğlu ve Alp Nevruz ilk önce Twitter'da ve daha sonra Instagram'da birbirlerini takip etmeye başladılar. Ve tabii ki bu paylaşımların ardından herkes ikilisi, ikili arasındaki aşk iddialarının gerçek olduğunu söyledi. Peki bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Sıla Türkoğlu ve Alp Nevruz arasında gerçekten aşk iddiaları var mı? İkili gerçekten aşk yaşıyor mu? Ve bu konuyla ilgili Halil İbrahim Ceyhan'ın tepkisini olacak. Bunu sizlerle paylaşacağız. Kanalımızı izlemeye devam edin.